Çevre, sağlık ve emek örgütlerinin temsilcileri, tüm çevreye duyarlı yurttaşlarımız, vatandaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Aslında bugün burada yine her zamanki gibi pandemi koşullarında maksimum özenle bir araya gelmeyi arzu ediyorduk ve çok katılım olsun istiyorduk ama olsun, biz azınlık dahi olsak sesimiz gür çıkıyor ve doğruları savunuyoruz. Havamıza, suyumuza, toprağımıza sahip çıkıyoruz diyoruz. Aslında bugün bunun için buradayız. Sayımız az da olsa çoğunluğun sesi olduğumuzu biliyoruz. Pek çok nedenle burada toplanamayan pek çok yurttaşımızın sesi olmaya da devam edeceğiz. Çünkü biz her zaman akıl, bilim, adalet, sağlık, bu tür hizmetlerin olmazsa olmaz hizmetler olduğunu ve bunlar olmadan, demokrasi olmadan, adalet olmadan, sağlık olmadan, sağlıklı bir çevre olmadan yaşam hakkının savunulamayacağını biliyoruz. Bizler burada Trakya Platformu'nun bileşenleri, sağlık emek örgütleri, çevre örgütleri ve biraz önce de söylediğim gibi çevreye duyarlı çok sayıda yurttaşımızla aslında bugün diyoruz ki havamıza, suyumuza, toprağımıza sahip çıkacağız. Ve buradan yetkililere sesleniyoruz. Aslında sağlıklı bir çevrede yaşam hakkı bizim en temel hakkımız. Çünkü sağlıklı olabilmek için bu şart. Ama Saros'ta yapılan yıkım projeleri, Marmara bölgesindeki özellikle Marmara derin deşarjı başta olmak üzere kıyı sahil şeridinde yapılmış olan çok sayıda tahribe neden olan projeler, bunların hepsi hem çevre, hem ekosistem, hem doğal yaşam ve tüm insanlığın yaşamını tehdit altına alıyor ve biz bugün burada bunlara dikkat çekmek için bir araya geldik. Saros'uma, Marmara'ma dokunma diyoruz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Şimdi sözü basın açıklamasını okuması için Cemal Hocam'a bırakıyorum. Buyurun.
Değerli dostlar, bugün
Saros'u savun, doğayı koru. Saros'u savun, doğayı koru. Saros'u savun, doğayı koru. Sahiller halkındır, işgal edilemez. Sahiller halkındır, işgal
Edilemez. Sahiller halkındır, işgal edilemez.
Değerli dostlar, çok sevgili basın mensupları, bugün özellikle Trakya'mızda yaşanan çevre sorunlar talanlarını ve çevre felaketlerini gündeme getirmek üzere özellikle Saros Körfezi'nde yapılmak istenen FSRU doğalgaz hattı için ve aynı zamanda Tekirdağ Marmaray'ın bizim sahil kenti sahilimiz olan Marmara'daki kirlilikleri dile getirmek için buradayız. Saros Körfezi hepimizin bildiği gibi bir doğa harikasıdır. Bu doğa harikasının korunması, tahrip edilmemesi için çok sayıda çevre, emek ve sağlık örgütleri, sivil toplum kuruluşları ve yapılar yıllardır mücadele vermektedir. Buna karşın bizlerin yıkım projeleri olarak adlandırdığımız likit doğalgaz limanı ve boru hattı harfiyatı ve inşaat çalışmaları Keşan Kent Konseyi rehberliğinde Saros gönüllülerin sürdürdüğü tüm mücadele ve açılan davalara rağmen devam etmektedir. Süreçte Saros gönüllüleri tarafından binlerce kişiye temsilen 3 ayrı iptal davası açılmıştır. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 45 bin ıslak Çevre Şehircilik Bakanlığı'na 45 bin ıslak imza ile itiraz dilekçesi sunulmuş olmasına rağmen ayrıca Change.org'dan 120 bin imza toplanarak burada karşı duruşumuzu göstermiştik. İlk hazırlanan ÇED raporu için Kasım 2019'da yapılan keşifte 10 bilir kişinin tümünün lehine verdiği karara istinaden Edirne İdare Mahkemesi çevresel etki değerlendirmesi raporunu iptal etmiştir. BOTAŞ'ın itirazı ile çevre etki değerlendirme iptal kararı Danıştay tarafından bilirkişi sayısının 10 çift sayı olması nedeniyle usulden bozulmuş. Bu sürece paralel pandemi koşullarında 2009'da 7 sayılı genelgeye dayanarak aslında iptal edilmiş olan ne yazık ki ikinci çevre etki değerlendirme raporuna olumlu karar verilmiştir. Saros Gönüllüleri bu rapor yürütme durumda iptal davaları açmıştır. İkinci ÇED iptal davası ve birinci ÇED usulden bozma kararına itiraz için 2020 Kasım ayında yapılan tekrar keşif sonucunda gelen ikinci bilirkişi raporları da lehimize gelmiştir.
Ardından hukuksal süreç tamamlanmadan ve arazi sahiplerine bilgi verilmeden ata topraklarına acele kamulaştırma ve el koyma yoluyla girilerek inşaata başlanması nedeniyle Edirne İdare Mahkemesi'ne yapılan yürütmeyi durdurma başvurumuza bilirkişi raporlarının lehimize çıkmasına ve tüm ara karar süreçlerinin tamamlanmış olmasına rağmen henüz cevap verilmemiştir. Tam bir karmaşa yaşanmaktadır. BOTAŞ AŞ tarafından yapılan proje Katar'dan gelen doğalgazın Avrupa'ya sevkiyatı amacıyla sadece dış ticaret için yapılmaktadır. Özetle bölgeye söylendiği gibi bir katkısı yoktur. Aksine çevreye, ekosisteme, bu bölgede yaşayan tüm canlılara ve insanlara doğrudan ve dolaylı olarak zararları vardır. Örneğin proje alanı ve boru hattı boyunca tarım alanları zarar görmüştür. Anayasanın 169. maddesiyle koruma altına alınan yanmış orman arazileri kullanıma açılmıştır. Bunların yanında 10 binlere yakın ağaç kesilerek orman ve orman varlıklarına zarar verilmektedir. Dünyanın kendi kendine temizleme özelliğine sahip olan üç denizinden biri olan ve Kaptan Kusto tarafından Karadeniz'e eşdeğer dip güzelliği tescillenen Saros Körfezi'nin 100 bin tonluk dev LPG likit gaz kargo gemilerinin girmesiyle 10 ile 20 yıl sonra İzmit Körfezi gibi olacağı bilim adamları tarafından ifade edilmektedir. Bu durum iklim değişikliğine bağlı görülen çevresel zararların olumsuz etkisini de artırarak biyoçeşitlilik, verimli tarım arazileri, sağlıklı ve güvenli içme suyu rezervleri azalacak, kuraklık, kıtlık ve kirlilik hem çevre hem de hayvan hem de insan sağlığını geri dönüşü olmayacak şekilde olumsuz etkileyecektir. Sağlık, bedensel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak tanımlanmaktadır ve bir bütün olarak değerlendirilmektedir. Çevresi hasta olanın sağlıklı olması mümkün mü? Değildir tabii. Ve sağlıklı en temiz temel insanlık hakkını savunuyoruz. Sağlıklı olabilmek için sağlıklı bir çevreye ihtiyacımız var. Çevremiz sağlıklı mı? Soruyorum arkadaşlar, çevremiz sağlıklı mı? Yine proje alanının az ötesinde bulunan hala diri ve canlı olan Ganos fay hattının olası bir depremde bölgeye vereceği tahribatı öngörerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca Saros Özel Çevre Koruma Bölgesi ve Saros Körfezi Kültür ve Turizm Gelişme Bölgesi ilan edilmişken, aynı bakanlığın tarafından telafisi mümkün olmayan bu projeye yeşil ışık yakması, bölgenin inşaat alanına dönüşmesi bilime ve akla uygun değildir.
Bizler Trakya Platformu'nun Tekirdağ İl Grubu olarak, ya Tekirdağ'daki bileşenler burada başta Barut Tabipler Odası, Eğitim Sen Sendikalar, 29 Ekim Kadınlar Platformu, Marmara Ereğlisi, Çevre Gönüllüler Derneği, yine Avcılar.